Yaklaşık bir 5 dakikadır yürüyorum. Ve sonunda adresimize geldik. Şimdi girip bakalım neler gelmiş. Evet arkadaşlar, bizim buraya şok yeni açıldı neredeyse. İnanın gerçekten çok büyük ve her şey çok güzel. Meyveler falan, sebzeler taze. En sevdiğim bölümlerden biri böyle şurası. Cipsler, atıştırmalıklar, hepsine ayrı ayrı bayılıyorum. İnanılmaz seviyorum. Ama çocuklardan dolayı tabii ki pek almıyorum. Yani aydan aya. Evet arkadaşlar, şöyle aktüel ürünlerin olduğu bölüme geldik. Şöyle şunlar çok dikkatimi çekti. Çok beğendim. Ben bunlardan alacağım. Gerçekten aşırı güzel görünüyor. Çok beğendim. Şöyle başka. Şunlar arkadaşlar. Yani bunlar gelmişler. Bunlar da güzel görünüyor. Daha sonra şöyle taçlar. <laughs> Bunu beğendim açıkçası. Şöyle konfeti gelmiş. Onun dışında şöyle bir sunumluk dikkatimi çekti. Tercih edebilirsiniz. Şöyle kurabiye kalıpları gelmiş. Bunlar da güzel. Başka var mı? Hayır, yok. Şöyle. Şu gördüğünüz Amerikan servisler de gelmiş. Yani bilemedim. Siz beğenir misiniz ama yani bilmiyorum, benim çok hoşuma gitmedi. Yani pek özenli ve güzel bir şey getirdiklerini söyleyemem. Ama tombala oynamak isteyenler kesinlikle hemen şoka gitmeliler. Ve şoktan çıktım arkadaşlar. Beğendiğim şeyleri birazdan dönüşte alacağım. Sizin alabileceğiniz çok bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama bir dahaki videolarımda A101 ve Şok ile ilgili çekimlerim olacak. Onlara da gelirseniz paylaşımlarımı göreceksiniz.